Hocam ben yok. Belki ayağında bir şey vardır. Yunus gel Yunus abi gelsin baksın sana.
Geçmiş olsun.
Tamam abla.
Sen motordan mı düştün, başka bir yerden mi çarptın?
Aynen, motordan kaydı düştü.
Motorda kaydı abla.
Ayağında bak.
Ayağım biraz çizildi herhalde.
Tamam, peki bir şey söyleyeceğim. Ağrı oluyor mu?
Fazla biraz.
Şuralarda ağrı var mı?
Yok, oralarda yok.
Ayağını oynatsana.
Oynatabiliyor musun ayağını?
Hayır hayır.
Hangi kanal abi?
Şöyle.
Şeyin var mı çaresi?
Öne doğru. Tamam.
O bilekte sorun yok.
Peki başın çarptın mı?
Bizim yani ön açık olduğu için şey
Çenen mi? Tamam. Peki boynunda ağrı var mı?
Yok, boynumda yok.
Sırtında ağrı var mı? Bak.
Sırtımda yok.
Ağrıyan yerleri söyle.
Kolumun şurası.
Oğlum sizin canınız gidiyor, bunlar hala diyor servis paket şu ya.
Değiş abi.
Öbürü kimdi?
Benim ya ben gel sen de gel.
Gir sen de bir ayağına pansuman.
Gir baba gir içeri gir. Yok abi zaten. Ya baksana bir şey vardır ha, belki sıcak. Bak ayağın ayağına üstün yırtılmış. Abi. Bu seferlik de böyle olsun, ne olacak? Hep böyle köpek hele yok. Bir şey olursa Yunus beni ara abi, şey olursa.